Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Yeni uykudan uyandım yani.
Aynen. Bugün Japonya'daki seyahatimiz ve oradaki şehirlerle alakalı deneyimlerimizden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım bakalım. O zaman bence en sevdiğimiz yerlerden başlayalım. Gittiğimiz şehirler nelerdi? Bundan bahsedebiliriz. Hangi şehirleri biz gördük? Ve bunların içinden hangisi bizi etkiledi?
Tokyo'ya gittik. Oradan Hakone'ye geçtik. Sonrasında tekrar Tokyo'ya döndük ve gezimiz sonrasında Kyoto, Nara ve Osaka şeklinde gerçekleşti. Osaka'dan da Güney Kore'ye dönüşümüz olmuştu. O yüzden şimdi gezdiğimiz şehirlerdeki deneyimlerimizden kısa kısa paylaşıp bizi en çok etkileyen şehir hangisiydi ve şehirler hangileriydi onları paylaşacağız. Japonya seyahatimizde bayağı aslında kısa bir zamanda fazla şehir gezme fırsatımız oldu ya da sığdırmaya çalıştık. Her şeyi göremesek de.
İlk gittiğimiz yer Tokyo oldu.
Peki Tokyo hakkında ne düşünüyorsun?
Tokyo bence etkileyiciydi. Sonuçta ilk defa, bu arada onu da belirtmedik, ilk defa Doğu Asya'ya gidiyoruz ve bizim için ilk Asya deneyimiydi aslında. Ve o yüzden o anlamda Tokyo onu yaşadığımız ilk yerdi. Bilmiyorum o yüzden mi ya da daha sonra acaba farklı farklı yerleri gördükten sonra tekrar Tokyo'ya gitsek etkilenir miyiz? Ama bence etkileyiciydi. Çok büyük bir şehirdi. Ona rağmen bir kere en çok etkileyen şey bizi insanlar olmuştu. Tokyo'ya uçuşumuz Japon Airlines'la oldu. Zaten orada o farklılıkları hissetmeye başlamıştık. İnsanların saygısı, inanılmaz bir şekilde hizmet etmeleri,
いきます。それでは点灯時間いきます。
sürekli yerleri temizlemeleri, kapıya bile selam vermeleri. Yani bunları uçakta fark etmeye başlamıştık. Ve hiçbir uçuşta bu kadar hizmet görmemiştik herhalde daha önce.
Evet, hiç durmadan sürekli bir şey hizmet, bir servis yapılıyordu. Hatırlamıyorum böyle bir 10 dakika 15 dakikanın boş geçtiğini. Bir servis bitiyor, sonrasında gelip topluyorlar. Hemen arkasından hani bu bir çorba da olabilir, içecek olabilir, dondurma olabilir ki dondurma da servis edilmişti. Bayağı farklıydı o anlamda Japon hava yollarının deneyimi. Zaten oradan başladı bizim için o deneyim. Ondan sonrasında da ilk inişimiz Tokyo'yaydı. O yüzden de hani orada Tokyo'yu birazcık gördüğümüzde bizim için tabii ki de daha etkileyiciydi aslında. Yani tabii Japon hava yollarının da aslında bu şekilde başlaması bizdeki Tokyo beklentisini de yükseltmiş olabilir. Ve ona rağmen bayağı memnun kaldık Tokyo'dan. Peki Tokyo ile alakalı aklında kalan şurayı çok sevdim ya da burası benim için güzel, tekrar gitsem görmek isterim diyeceğim bir yer var mı?
Katılıyorum. Beni en çok etkileyen yer Sensoji Tapınağı oldu.
Hı hı.
Aslında onun öncesinde ufak tefek tapınaklar görmüştük ama ilk defa büyük tapınak deneyimi ne orada yaşadık ve bence etkileyiciydi. Biz gittiğimizde hava kararmak üzereydi. Hava karardıktan sonra da ışıklar açılınca gördük. Zaten kıpkırmızı bir tapınak. Onun dışında kulemsi bir şey var. Resmini koyarız zaten.
Hı hı.
İkisinin bir anda bulunduğu, aynı zamanda yani şehrin içinde böyle bir yer olması, oraya girmeden bir marketlerin olduğu bir alışveriş sokağından geçiyor olmak tamam birleşince de güzel bir deneyimdi. Tabii hani Kyoto ile karşılaştırmıyoruz burada ama Tokyo özelinde.
Evet, sadece Tokyo için evet neresi?
Benim aklımda bir yer daha var, onu da söyleyeyim.
Hı.
Ginza'ya gitmiştik. Trafiğe kapalı olduğu bir gündü. Caddede insanların gezebildiği bir gün var. Haftada bir gün.
Hafta sonu galiba pazar günü olabilir, evet.
Pazar günü olabilir. O gün gittik. Ya oranın da etkileyici olması hani alışveriş yeri. Daha biraz daha Amerikanvari bir his vermişti bana. Yine de o Japon etkisini hani görüyorsunuz kendi karakteristik. Ki zaten birçok tabelada <laughs> çok Japon etkisinde daha çizgi film karakterlerinin falan bulunduğu yerler. Orada da en çok sevdiğim yer kırtasiye ürünlerinin satıldığı bir mağazaydı. Bayağı büyüktü. Kaç katlı hatırlamıyorum ama 10 kat falan olabilir galiba.
Evet.
Ve her bir katı inanılmaz kalabalık ama yine de yani çok keyifliydi benim için gezmesi, bulduğumuz kalemler.
10. katında da hidroponik tarım vardı hatırlarsan.
Evet.
O da bayağı farklı şeydi. Ben de Tokyo için bir tane ekleme yapabilirim. Yodobashi hatırlarsan elektronik mağazası.
Hı hı.
Orası da devasa bir mağaza. O yüzden orası da beni biraz etkilemişti. Hani söylediklerin dışında. Çünkü söylediklerim bence çok keyifli, güzeldi gezmek oraları. Onun dışında da ilk defa gördüğümüz için böyle büyük devasa bir marketi ve içinde gerçekten kaybolunabilecek kadar büyük. Yani birçok şey bulabiliyorsun. Tabii sonuçta Asya'da olduğu ve için, Japonya'dan birçok marka olduğu için yani oradaki markaları her zaman her aradığınız markayı bulamayabilirsiniz ama onun haricinde bayağı güzel bir mağazaydı.
Biraz yorucuydu. Çünkü sürekli bir ses var, sürekli bir anons var.
Çok yüksek ışık.
Ama güzel yanı zaten Japonya'nın bence en güzel yanlarından biri yani doğası, kültürü, görülecek yerleri çok güzel ama onun dışında tax free alabiliyor olmak.
Mağazada oradan vergisiz bir şekilde satın alma yapabiliyorsunuz. Pasaportunuzu veriyorsunuz ve vergi düşüp onun üzerinden ödemeyi yapıyorsunuz. Yani havaalanına gittiğinizde tekrar vergi iadesi işlemi falan yapmanıza gerek yok. Bayağı bence rahatlatıcı bir şey. Galiba 2026'dan itibaren bu değişecekmiş. Artık mağazalarda değil, havaalanında sadece yapılmaya başlanacakmış. Tekrar gitsen nerelere gitmek istersin?
Bence <laughs> mutfak alışverişi yaptığımız yere kesin gitmek isterim. En çok aklımızda kalan yer mutfak araç gereçlerinin satıldığı Kappabashi Kitchen Town diye geçiyor.
Sokak.
Kappabashi Sokağı. Ama tamamen mutfak araç gereçlerine yani daha çok böyle aslında restoranlara satış yapıyorlarmış gibi bir yerdi. Belki de öyledir hani yerlerinde satın aldığı. Fiyatların uygun olduğu, çok fazla çeşit olduğu, fazlaca dükkanların olduğu, işte bıçakçılar ayrı bir dükkan, Seramikler, çaydanlıklar, bunlar ayrı bir dükkandı. Bunun dışında belki görmüşsünüzdür, Tokyo'daki restoranların girişinde böyle bir örtü oluyor. Onların satıldığı dükkanlar vardı. Yani böyle çeşit çeşitti ve hani Japonya'ya özel araç gereçlerin satıldığı bir yer. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Zamanımız kısıtlıydı. Biz yolculuğumuz neredeyse 24 saat <laughs> sürdü gidişimiz. O yüzden biraz yorgunduk.
Evet, bayağı uzun sürmüştü.
Çıkmamız galiba 3'ü bulmuştu öğlen.
İlk gün evet otelden çıkmamız yaklaşık 3-3.30 gibi falan olmuştu. O yüzden de günümüz çok kısalmıştı.
Evet.
Sonrasında da bir tapınağa yetişmemiz gerekiyordu. Aradaki zaman dilimimiz çok kısıtlıydı. Belki yarım saat 45 dakika gezmiş olabiliriz ya da belki biraz daha uzundur ama çok uzun bir zamanımız yoktu mutfak araç gereçlerinin satıldığı yerde.
Hı hı.
O yüzden ama bizi bayağı memnun etmişti orası. Tekrar gitsek gezmek isteriz ve oradan bir şeyler almak isteriz muhtemelen. Alacak kesinlikle bir şeyler var ve fiyatları da aslında uygundu.
Evet, tabii onu bilmiyorduk o dönemde. Çünkü ilk defa alışveriş yapmaya oraya gittik ve hani karşılaştıramıyorduk. Ama yine de uygun olduğunu fark etmiştik neyse ki. O yüzden belli şeyleri aldık.
Hı hı.
Ama daha sonra farklı şehirlerde de fiyatları gördük, görünce en uygun orasıymış dedik. O yüzden kesinlikle öneriyorum, eğer aklında şüphesi olan ya da nereye gideyim Tokyo'ya gittiğimde diye düşünen biri varsa. Bence o mutfak araç gereçlerinin satıldığı yer kesinlikle çok önemli ve uygun fiyatlar. Orayı öneririm. O zaman ben sana soruyorum. <laughs> En çok sevdiğin yer neresiydi ya da en çok aklında kalan Japonya seyahatinde seni etkileyen?
Benim için en güzeli Hakone'ydi.
Hı hı.
Biraz daha orada bizim için kültürü tanıdığımız, onsen'de ilk gecemizi değil ama kısa bir zamanımızı da olsa birkaç saatlik bir zamanımızı geçirdiğimiz, sonrasında da şehri aslında boydan boya gezebildiğimiz, önce cable car, sonra oradan teleferik, sonrasında tekne ve en sonunda otobüse binip şehre geri dönüş, böyle bir tam bir tur attığımız deneyimdi. O anlamda benim çok hoşuma gitti açıkçası şehir. Hem de orada doğayı görmek, o farklı farklı özellikle Fuji Dağı'nı görmek bence çok etkileyiciydi. Teleferikten etkilendiğimiz bir andı. Benim için Hakone diyebilirim.
Ben de tamamen katılıyorum. Hakone'ye bir de ek olarak tren vardı. Böyle biraz nostaljik kırmızı bir tren. Daha çok böyle İsviçre'de görüp de hep gitmek istediğim tarzda biraz daha dağlık yollardan, doğanın içinden geçerek gittiğimiz bir yolculuktu. Benim için o da çok etkileyiciydi ve hani bir günlük bir bilet aldık ve bu biletle treni, teleferiği, cable car'ı, tekneyi hepsini kullanabildik. Bence o çok güzeldi. Tabii ki yine de pahalıydı ama bence değer. Ayrıca kaplıca olayı çok başarılıydı. Bir de onun dışında Fuji Dağı'nı görmeyi ben beklemiyordum. Tamamen sürpriz oldu. Orada aktif kraterlerin bulunduğu yerden buharların çıktığı volkanik bir alan var.
Ve onun üzerinden teleferikle geçiyorduk. Ve o an bence çok büyüleyiciydi. Çok yüksekteydik ve bir anda böyle ya bir de böyle fosforlu gözüküyordu o yeryüzü.
Ya farklı renkler vardı, evet.
Farklı renkler vardı böyle fosforlu sarı gibi ve dumanların çıktığı yerler.
Hatırladım.
Tam hani o şaşkınlıkla oraya bakarken bir anda kafamızı sağa çevirdiğimizde köşede Fuji Dağı görüldü. Ve inanılmaz güzeldi. Hiç bulut yoktu. Tamamen açıktı. Belki duymuşsunuzdur ama benim yine daha önce bilmediğim bir şeydi. Fuji Dağı'nın her zaman görünmediği üzerine bir durum var. Genellikle bulutlarla kapalı oluyor. Özellikle yazın daha zor gözüktüğüne dair. Biz Ekim ayında gittik. Kasım ayının başında oradaydık ve bence güzel bir dönemdi. Aynı zamanda Hakone'ye giderken de Fuji Dağı'nı ilk defa trende gördük. O da büyüleyici bir andı. Açıkçası o dağı görene kadar ben şey diye düşünüyordum, yani sonuçta bir dağ yani hani ne kadar önemli olabilir. Yani hatta planımızı spesifik olarak Fuji Dağı'nı görmek üzerine hiçbir şekilde bir plan yapmadık. Sadece şey biliyorduk, evet trenle giderken yolda göreceğiz. Bu kadardı. Ama onun dışında ben Hakone'de göreceğimize dair bir bilgim yoktu. Zaten senin ayarladığın bir planda Hakone tamamen. O yüzden çok fazla ne göreceğimize <laughs> dair de bir şey bilmiyordum. İçinde en etkileyicisi Hakone olmuştu. O yüzden baştan sona çok etkileyiciydi ve tren istasyonundan itibaren aslında çok güzeldi. Çünkü diğer tren istasyonları da çok büyük olmasına rağmen orada çok fazla hediyelik yiyecek alabileceğimiz imkanlar vardı. Daha fazla çeşit vardı. Sonra şehre indiğimizde yöresel yemeklerin yapıldığı, yöresel tatlıların yapıldığı dükkanlar vardı. Bunları tek tek deneyecek vaktimiz yoktu ama hızlı bir şekilde hemen bir iki tanesini deneme fırsatımız oldu. Ve en çok beğendiğimiz yerlerden biri de orasıydı.
O peynirli tatlıyı hala unutamıyorum.
Evet, yani şeye benziyordu, Portekiz'in natasına ve aynı zamanda cheesecake gibi ikisinin karışımı gibi bir şeydi ve sıcak sıcak servis edilmişti. Onun dışında yöresel tatlıları, içi fasulye ezmeli olan tatlıları var. Onu da hemen orada yapıyorlardı. Hani onu görmek en azından camdan da olsa bence güzeldi. Öyle yani Hakone güzeldi.